Muvaffak Hoca da gitti işte Sevim. Niye bırakmadın sanki? Gidip mahkemede ne güzel konuşma yapacaktım. Adalet mülkün temelidir. Geciken adalet adalet değildir.
Boyundan büyük laflar etme Cemil. Otur şu teğelleri bitir.
Aklım büyük hanımda kaldı Sevim.
He, şimdi de başımıza büyük hanım çıktı.
Ama yazık kadına Sevim. Evde yalnız başına bıraktılar zavallıyı. Gidip bir bakayım.
Otur dedim Cemil. Bak şimdi batıracağım şu iğneyi bir tarafına ha.
Sende hiç insaf yok Sevim.
Galata'dan at beni, at beni. Halice in, tut beni.
Yuh da var! Nerede aldın sen o ehliyeti? Çıkmaz mıyım şimdi ben bunun üstüne?
Ay yavaş kız, ne oluyor hemen öyle katil gibi?
Yürü taş arabası!
Eyvah baba, bu sefer gittik.
Sakin ol evladım, kolumu morarttın.
Yok bir şey hocam, geçti geçti.
Vallahi verilmiş sadakamız varmış. Yüreğim ağzıma geldi.
Halice in, tut beni, tut beni.
Ne biçim taksi şoförüsün Nazif? Bu kadar da korkulmaz ki oğlum. Ha, aman gidiyoruz.
Ay.
Ay.
Gidiyoruz hocam, jet gibi jet. Rötar iniş yapacak vatandaş adliyeye.
Kız hoca, geri al şikayetini kız. Ayıp değil mi komşular arasında böyle şeyler?
Alamam efendim, kusura bakmayın. Çeksin cezasını.
Ben onun cezasını verdim hocam, affet gitsin. Bak hükümet bile affediyor.
Evet babacığım. Sen adamı mahkum ettireceksin. İki gün sonra buyurun gene laf. Hah.
O kadar da kolay değil Nazif. Nasıl affederim efendim ben o terbiyesizi? Ne namusum kaldı ne haysiyetim.
Kız hoca, vallahi katil böyle şişirdi onun gözünü kız. Şafakta horoz sesi öpüp öpüp uyandır beni.
Öpüp öpüp uyandır beni.
<laughs>
Koskoca bayram tatili tertip. Sen de git, ne güzel işte.
Gitmem bana ne. Dilek gelmezse ben de gelmem dedim.
Saçmalama, sahiden söyledin mi bunu?
Söyledim ne var?
Ayıp, ayıp. Aa, cep telefonu mu aldın?
Aldım Hüseyin amcadan. Numarası burada yazılı. Sırf sana veriyorum. Sakın babamla tertibime söyleme telefon aldığımı.
Söylemem, merak etme.
Hadi bana telefon et.
Şimdi mi?
Hı.
Deli misin sen tertip? Karşı karşıya oturup dururken niye telefon edeyim sana?
Et sen et. Konuşalım yumuşak yumuşak. Hah, çalıyor.
Duyuyorum.
Alo, kimsiniz?
Benim tertip Dilek.
Nereden arıyorsun Dilek? Sesin çok tatlı geliyor, uykulu uykulu. Hani sevgililer konuşur ya öyle.
Böyle şeyler söyleyeceksen kapatırım telefonu tertip. Haberin olsun.
Kapatma, kapatma. Aa, kapat kapat, babam geliyor.
Sen de sok şu telefonu cebine. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Var mı arayan soran?
Var bir kişi sizi bekliyor. Parça değişecekmiş.
Hmm, hatırladım. Hadi hazırla malzemeyi de gidelim hayırsız.
Tamam amca.
Ee, siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Ee, hiç baba.
Konuşuyorduk öyle oradan buradan.
Konuşuyorduk baba öyle telefonsuz falan. Tatlı tatlı.
Nereden geliyor ses?
Dışarıdan geliyor baba. Ben gidip bakayım neymiş.
Yavaş oğlum. Nereye koşuyorsun öyle?
Kesin gene bir numara çeviriyor bu amca.
Ne numarası?
Yapar o hadi amca. Var onda bir şey.
Sen anladın mı kızım? Neydi o ses?
Bilmem, ben ses falan duymadım.
Allah Allah. Bana mı öyle geldi acaba?
Sen Mabeyin Başkatibi Hikmet Paşa'nın torunun sünnet düğününe gelmiş miydin?
Yok teyze, ben öyle birini tanımam.
Nasıl tanımazsın canım? Pala bıyıklı, pehlivan yapılı. Çok güzel kanun çalar hani.
Çıkartamadım vallahi.
Sen pencerenin perdesini biliyor musun?
Eh, bilirim biraz.
Hadi söyle bakayım. Pencerenin perdesini aç bana.
Tövbe yarabbi. Gel abla gel.
Anlaşabiliyor musunuz büyük hanımla Ayşeciğim?
Yok abla, bana paşaları, pehlivanları anlatıyor, şarkılar okuyor. Ay içim bir tuhaf oldu.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Sağ ol evladım. Sen nasılsın kızım? Muhterem zevciniz nasıl?
Aa, onun da selamları var efendim.
Getiren de gönderen de sağ olsun. Ayıp değil mi kızım? Koskoca vekil hazretlerinin karısı böyle mi karşılanır? Gelincik şerbet ikram et bari.
Gelincik şerbeti mi dedi abla?
Önemli değil Ayşeciğim, birazdan unutur. Gel gel, gel otur sen de.
Şark cephesinden haber alıyor musunuz?
Aa, alıyoruz efendim, ordumuz ilerliyor.
Abla ben korkuyorum.
Niye Ayşeciğim?
Sen de onun gibi konuşmaya başladın baksana.
<laughs> İlahi Ayşeciğim, ben sadece suyuna gidiyorum onun. Alzheimer.
Şimdi ben Mihriban Sultan mı oluyorum?
Evet, Padişah üçüncü Sıtkı'nın gözdesi.
Atma ibrikçi. Tarihimizde Sıtkı adında bir padişah yok.
O kadarını biz de biliyoruz Cenap abi. Şakalaşıyoruz.
Şakanın sırası değil canımın içi. Benim burada canım burnumdan geliyor. Aydıncım neredeyse dayanacak kapıya, daha hiçbir şey hazırlayamadım.
Programa uzun süre ara verince zorlanıyor insan değil mi?
Evet Mihriban Hanım.
Sen bana bak Aytenciğim. Pozunu bozma.
Konuşuyoruz ibrikçi. Baskı yapma. Hem nedir bu? Ülkemizde esen sahtekarlık politikasına iyice kapıldın sen de. Sahte paşa resimleri bitti. Sahte sultan portrelerine mi geldi sıra?
Akarken dolduracaksın abi. Şimdi tarih prim yapıyor.
Öyle vallahi. Artık antikalar revaçta. Tarihi romanlar hep liste başı.
Sen de tarihsel temalı uzun bir şiir yazmayı düşünmez misin Cenap abi? Destan gibi şöyle en az bin dizelik bir şiir.
Bırak şimdi benimle dalga geçmeyi ibrikçi. Bak çekeceğim kulağına. Hah. Aydıncım da geldi işte.
Oh, Hızır gibi yetişti vallahi. Şimdi giderler, biz de baş başa kalırız.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, Barış'ı da mı götürüyorsunuz yine?
Götürüyorum mecburen. Yakında karşılıklı program yapacağız oğlumla.
Ay sen ne tatlı şeysin böyle. Yerim seni ben. Yerim. Kaç aylık oldu?
Üç bitti, dörde girdi.
Maşallah. Zaman su gibi akıp gidiyor.
Bence de, bence de. Siz programa geç kalmadınız mı Cenap abi?
Ne oluyor İbrikçi, anlayalım. Yoksa bizi başından atmaya mı çalışıyorsun?
Yo, niye öyle bir izlenime kapıldın abi?
Bilmem. Herhalde programın verdiği gerginlikten olacak. Alınganlığım üstünde.
Artık gitsek sahiden iyi olacak Cenap abi.
Bence de, bence de.
Ay ne yaptın sen böyle Raşit? Bu çiçekler benim için mi?
Başka kimin için olabilir?